Sedirde al yeşil, dal dal Bursa ipeklisi. Duvarda mavi bir bahçe gibi Kütahyalı çiniler. Gümüş ibriklerde şarap, bakır leğenlerde kızarmış kuzular nar idi. Öz kardeşi Musa'yı ok kirişiyle boğup, yani bir altın leğende kardeş kanıyla abdest alarak Çelebi Sultan Mehmet tahta çıkmış hünkâr idi. Çelebi hünkâr idi ama Al Osman ülkesinde esen bir kısırlık çığlığı, bir ölüm türküsü rüzgar idi. Köylünün göz nuru zeamet, alın teri timar idi. Kırık testiler susuz, su başlarında bıyık buran sipahiler var idi. Yolcu, yollarda topraksız insanın ve insansız toprağın feryadını duyar idi. Ve yolların sonu kale kapısında kılıçlar şakırdar, köpüklü atlar kişnerken, çarşıda her lonca kesmiş kendi pirinden ümidi, tarumar idi. Velhasıl hünkâr idi, tımar idi, rüzgar idi, ahu zar idi.